İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Artık her gün mü video çeksem bilemiyorum. Yetişemiyorum gündeme. O kadar çok şey oluyor ki, o kadar çok haber e, portallarında haberler görüyorum ki her gün çeksem yeridir arkadaşlar. Bugün bomba konularım var. O kadar çok konu birikmiş ki vaktim, e, bazı izleyenlerim e, doyamıyoruz, daha uzun olsa keşke diyorlar ama sıkmak da istemiyorum. Genelde videolar biliyorsunuz yirmi yirmi beş, en fazla azami otuz dakikayı geçmemesi gerekiyor ama bu kısa süreye e, seçtiğim konuları hepsini e, sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Alıyorsunuz anacığım çayınızı, kahvenizi. Ben de kendime güzel bir şekersiz böyle e, sade bir kahve yapıyorum. Ve sohbet etmeye başlıyoruz arkadaşlar. E, ben şimdi gündemi takip ediyorum biliyorsunuz. Ve bir gün arayla geldiğim için hani bir gün çekiyorum, bir gün çekmiyorum. O da sıkmak da istemiyorum. Her gün de böyle e, bal yiyen baldan usanır anacığım, kabak tadı vermesin diye. E, hadi böyle bir gün arayla çekme, çekmeye çalışıyorum. E, şimdi e, biliyorsunuz Gülşen'in konseri vardı on altısında ama e, iptal olmuş. E, kırka yakın konseri de iptal edilmiş arkadaşlar. E, tepki de çekerdi. Provokasyona açık şeyler söyledi. Biri de çıkar bir şey yapar. Bunun korunması, bir de konser Kartal'daydı biliyorsunuz. Konser iptal olmuş anacığım. Olur tabii, sen kendi ayağına kurşun sıktın. Ne güzel işte işinde gücünde değil mi? Ne gerek var çok fazla sivrilmeye? Aslında e, akıllı sanatçılar çok fazla sivrilmeyecek hayatım. Üstüne vazife olmayan konularda çok fazla ahkam kesmeyecek. İşini yapacak. Sakin sakin işini yapacaksın. Yani dozajı arttırıncası daha başarılı olacaksın diye bir şey yok. Geleceğin noktaya kadar zaten gelmiştin. Neyse, yine de üzülüyorum ben Gülşen'e. Yani e, ağır bedeller ödüyor. Yani bir şekilde e, yaptığının ceremesini de çekiyor. Yani ne demek, ne, ne diyeceğiz yani burada? Kimsenin ettiği yanına kalmıyor arkadaşlar. Evet, kahvemiz hazırlanırken umarım siz de kahvenizi almışsınızdır. İlk konumu o zaman arkadaşlar, oyuncu, bu dizi oyuncuları da malzeme vermeye başladı. Oyuncu Burak Deniz ile Nilperi Şahinkaya arasında neler oluyor? Şimdi belki ben çoğu dizi oyuncusunu arkadaşlar sadece görüntüsüyle tanıyorum. İsimlerini bilmiyorum. Özellikle yeni oyuncuları. Eskiden daha mı kolaydı az olduğu için akılda tutmak? Kadir İnanır vardı, Tarık Akan vardı, Cüneyt Arkın vardı. üç beş kişinin etrafında dönerdi. Şimdi o kadar çok oyuncumuz var ki ya da biz yaşlanıyoruz, isimleri aklımda tutamıyorum arkadaşlar. Çok pardon. Ama şimdi sizlerin de hatırlaması için oynadıkları dizilerden birkaç tane e, örneklere, örnekler de vereceğim. Çoğunuz biliyordur tabii de. Hani ben bilmeyenler de benim gibi eski kafalı olanlarınız da varsa diye hatırlatmak babında. Kahvem çok güzel oldu.
Ee, şöyle koyuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'lü fincanımda arkadaşlar. Hoba diyerekten. Evet, e, şimdi bu e, oyuncu arkadaşlarımız Nilperi Şahinkaya, Kuzgun, Yasak Elma'nın Cansu'su. Böyle fettan, kötü, kötü kadın rollerini çok iyi beceriyor. Ee, Yaşamayanlar, e, Kiraz Mevsimi, e, en son Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri'sinde de oynamıştı Nilperi Şahinkaya. Böyle fettan bir kız, yani rol anlamında söylüyorum. Burak Deniz ise e, Aşk Laftan Anlamaz, Hande Erçel'le. Hande Erçel de bence o diziden sonra yıldızı parladı. Orada oynadı. Maraşlı, e, Bizim Hikaye, e, Yarım Kalan Aşk, Patron gibi dizilerde e, oynayan yakışıklı da bir çocuk bu Burak Deniz. Evet efendim, bunların arasında e, ne oluyor da böyle bir fırtına koptu? Şimdi konuya değineceğiz arkadaşlar biraz. Burak Deniz gece iki sularında Adana'da e, Sheraton Oteli'nde, ondan sonra Şahmeran dizisinin çekimlerini yapıyor herhalde orada. E, kaldığı otelde e, oturduğu bir masadan, ben özetleyeyim önce okumadan önce, oturduğu bir masada sıkılıyor. Ondan sonra alkolü de biraz fazla kaçırıyor. Gidiyor dört beş kişi oturan bu Nilperilerin masasına salça oluyor. Yani içkiyi taşıyamayan oyuncularımızdan. Yani bazen de hakikaten böyle hani içki içip de etrafı eziyet edenler oluyor. Gerçekten en sinir bozucu insan örneği. Neyse, bu bunlara salça olmuş, küfür etmiş, hakaret etmiş. Hatta söylemiş de zaten e, sarhoşum, muhtemelen söylediklerimde yarın hatırlamayacağım falan diye. Sarhoşların da böyle bir kendini e, yapıp edip de ay hatırlamıyorum ayağına yatmaları da yok mu? Ben de sarhoş oldum ama ne yaptıysam hepsini de hatırlıyorum. Bu hatırlamıyorum ayağı biraz bana artık çok böyle zıvanadan çıkacak kadar içmiş de son perdede belki, ama genelde böyle bir kadeh, bir iki kadeh içip de ertesi gün hatırlamıyorum diyenler biraz da rol yapıyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Neyse ki ee, yumruklar konuşmuş, bayağı kavga olmuş. Ee, Nilperi'nin e, sevgilisi e, açıklama yapmış. O zaman hemen e, heykeltıraş sevgilisi Emre Yusuf şöyle anlatıyor olayı. Ben aynen e, onun yazdığını size nakledeceğim. Sonra kritiğini çıkaracağız. Yalnız bu söylemler, yani bu yazıdan sonra ben Nilperi'nin yerinde olsam bu adamı da bırakırdım. Niye diyeceksiniz, hep birlikte değinelim. Hiç tanımadığımız, hiçbir zaman aynı mekanda bulunmadığımız, gelirken e, şu an çok sarhoşum ve muhtemelen buraya geldiğimi daha sonra hatırlamayacağım diyerek gelmiş. E, yerse tabii ki. Toplamda masamızda dört defa onar dakika arayla gelip özellikle yakın arkadaşlarıma küfürlü tacizde bulunmuştur. Ee, üçüncü gelişinde Nilperi hiç diyaloğa girmeden odasına çıkmak için kalktığında ee, ay bunu nasıl söyleyeyim? E, sikerim <laughs> diyor. Tövbe yarabbim <laughs> demiş efendim. Ondan sonra e, ve biz e, halen defans olarak e, kendisine sözlü uyarıda e, uyarınca küfür etmeye devam etti. Yani biz diyor defansta kaldık diyor. Yani hep diyor savunmada kaldık, bir şey yapmadık ona diyor. Oğlum kız arkadaşına sikerim mikerim tövbe yarabbim diyen bir adıma karşı defansta kaldık denir mi ya? Bari o kelimeyi kullanma. Top sahasında top çeviriyor sanki. Adamın konuşma uslubuna bak, basına verdiği demeç açıklamaya bak. Ya kardeşim, madem senin e, e, masana gelip sarkıntılık yapıyor, salça oluyor, hiçbir suçunuz yok, günahınız yok, ortada da bir hol yok, yumurta yok, sarhoşum diye herkesin herkesi rahatsız etmeye hakkı var mı? Özellikle de senin kız arkadaşına orospu diyecekler, e, sikerim, affedersin bilmem şunu bunu diyecek. Sen de kılıbık kılıbık defansta kaldım diyeceksin. Dört kişiymişsiniz, biriniz kameraya çakın. Zaten adam gel vur mur beni tahrik ediyormuş. Çekecektiniz kameraya, çakacaktın ağzına bir tane, devirecektin oraya. Sen benim kız arkadaşıma nasıl böyle dersin diye. Kimse de sana bir şey demezdi. Ben bu kadar da centilmenliği, bu kadar da e, ne bileyim bana saçma geliyor. Ya biraz da erkek erkekliğini gösterecek ya sevgilisini. Ben kız arkadaşıma birisi affedersin bu kadar ağır ithamlarda bulunacak durup dururken. Ha hiçbir de diyor ki ortak tanışıklığımız bir şeyimiz de yok diyor. Bir araya da gelmişliğimiz yok diyor. Üçüncü gelişte Nilperi işte e, girmedi. Odasına çıkmak için kalktığında böyle söyledi diyor. Ve e, halen defanslı olarak kendisine sözlü uyarılarda uyarınca küfür etmeye devam etti. Kalktık ve hiç müdahale olmadan burun buruna geldik. Menderes Samancılar ve Levent Özdekil arkadaşları e, Burak'ı tutuyor ve uzaklaştırıyor. E, burada bana bir defa vursana diye tahrik ediyor. Bana bir defa vursana diye tahrik etmiş. Vursana işte, gelmiş top ayağına. Uzaklaştırdıktan sonra e, dördüncü ve son kez gelip küfür ve yumruk savurmaya başlayınca işte arbede çıkmış ve biz yine e, ay- ayırıyorlar. Olay her anı e, olayın her anında sakin kaldık. Aferin. Yani benim kız arkadaşım olacak, ben erkek olacağım. Benim gelecek yumruklayacaklar, bana gelecek hakaret edecekler hiçbir şey yokken. Ben sakin kaldım diye övüneceğim yani. Ee, sadece düzgün konuşsana dedik. Asla atak yapmadık. Hep bak sürekli bunu bir söylüyor. Atak yapmadık, defansta kaldık. Bizim hiçbir suçumuz yok. <laughs> Ondan sonrasında e, alkol olduğunu idrak e, idrakındaydık. Masamıza ikinci gelişinde bir de böyle ikinci gelişi dördüncü gelişi çetele tutmuş. İkinci gelişinde oturduğumuz masadan oturduğum masada sıkıldım, e, bahsetti ve biz de tebessüm ettik ve bunun üzerine hiç e, tanımadığım arkadaşlarıma ne gülüyorsun? E, sus gene aynı kelimeyi mikerim demiş arkadaşlar. <laughs> Gibi iki küfürlü laf olayı kendisini E, olayı kendisi başlatmıştır. üç ve dördüncü gelişi, bu ne ayol, gelişler gidişler bitmiyor. Asla anlamadık ve hiç diyalogda olmadık, tahrik etmedik. Nilperi'yi e, mikerim dedi ama orospu dediğini ben duymadım demiş. <laughs> Oh, sevgilisi diyor buna ayol. <laughs> <laughs> Ayol bir Nilperi'nin yerinde olsam bir daha bu adamın yüzüne bakmam. Böyle şey mi olur ayol? Bunları böyle, böyle bir basın bülteni mi olur veya böyle bir açıklama mı olur? Yani mahkemede misin yani? Mahkemede olursun da detay verirsin bu kadar. Ya arbede çıktı, erkek adam der ki işte e, kavga ettik mavga ettik der. Madem bu kadar defansta kaldıysan, bu kadar lafı yiyip yuttuysan bu kadarını da söyleme topluma yani. Nasıl olsa onu siz duydunuz orada. Rezilliğinin daniskası yani gerçekten. E, bu şeyi anlamak mümkün değil. Kardeşim içmiyorsanız, e, ağzınızla içemiyorsanız, eğer oranızla içiyorsanız içmeyeceksiniz. Kimseye de rahatsızlık vermeyeceksiniz. E, Burak Deniz'in de bir açıklaması olmuş. Tabii ayıldı ertesi gün. E, Burak Deniz'in menajeri e, kanalı ile yaptığı açıklamada şöyle. E, bugün Burak Deniz hakkında çıkan haberlerle ilgili olarak bir yanlış anlamanın sonucu yemekli bir ortamda iki tarafın arasında yaşanan tartışmada yemezler anam. Yemekli ortam gecenin ikisinde ne yemekli ortam mı kalır? Siz belli ki aleme düşmüşsünüz artık. Yemekli ortam yumuşatıyor artık. Ee, Burak Deniz'in kendi adına üzgün olduğunu belirtmek isteriz. Ancak haberlerde ismi geçen oyuncu Nilperi Şahinkaya herhangi bir küfür veya hakaret içerikli söz sarf edildiğine dair iddiaların gerçeği yansıtmadığını önemli altını çizeriz demiş. Hayatım şimdi artık e, her tarafta kameralar var. E, kaldığınız Sheraton Otel'de eğer e, öyle restoran kısmıysa, koridor kısmıysa o kavgaları muhtemelen güvenlik kameraları da çekmiştir. Sen öyle şimdi yok mok diyorsun da biraz yemezler gibi geliyor. İşte iç, abi de nasıl yakışıklı adam, nasıl güzel adam. İşte hayatım bazen e, görsellik kandırabiliyor, yanıltabiliyor insanı. Dünyanın en güzeli ol. İçip de dağıttıktan sonra öyle bir adamın sevgilisi olmak istemem. Bunu mu toplayacağım bir de arkasından? Neyse arkadaşlar, e, gerçeği yansıtmadan önemli çizerek yaşanılan tartışmanın başka hiçbir yere çekilmemesini rica ederiz. Oldu canım. Mahkemeye çekilmiş artık. Nilperi Şahinkaya affetmemiş, dava açmış. E, sen kadını e, sevgilisinin yanında aşağıla, mükerrim ederim, e, işte e, hatta orospu morospu ağzına geleni söyle. Ondan sonra da işte başka yerlere çekilmesin. Geçti ananım anacım. Ya zaten başkaları başka yere çekse ne olur? Sen artık mahkemede mahkemedekilere hesap vereceksin. Bir oyuncunun düştüğü duruma bakar mısınız? Gencecik, yakışıklı bir oyuncu, karizmatik. Yani görünüm olay. O görüntü olay ama gel gelelim içi. Hmm, yani bu kadar içecek de ne var? Hani evinde iç kardeşim, sen kalkıp da bir yani iş hayatının içinde ertesi gün setin yok mu senin? Böyle içilir mi? Yani bakar mısın, az değil.
Evet arkadaşlar, ilk haberimiz böyleydi. Soda arkadaşlar. Ay bayılıyorum kahveyle sodaya. Ben hiç sevmezdim. Belirli yaşlarda demek ki insanın karakteri de değişiyor, huyu da değişiyor. Sevmediğim şeyleri ya da sevmediğim demeyeyim de daha fazla tercih etmediğim şeyleri sevmeye başladım. Hayat insanı değiştiriyor arkadaşlar. Ee, zevkler, tercihler, istekler, yemek kültürü, içecek kültürü insanın değişebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuyu atlıyorum. Ay ne kadar da uzunmuş ayol. Destan yazmışız. Ee, bir de e, yine e, Acun Ilıcalı'nın biliyorsunuz eski eşi Şey-, Şeyma Subaşı, ay Twitter'lardan tut da arkadaşlar bütün sosyal medyada kadının burnuna bir şey çekerken muhtemelen kokain diye düşünülüyor. E, görüntüleri servis edilmiş ve bu görüntüler herkes tarafından görüldüğü için e, Acun Ilıcalı eski eşi Şeyma Subaşı'nın kokain çeken, çekerkenki görüntülerini gördükten sonra özel jetini, uçağını göndermiş kızı Melisa'yı aldırtmak için. Ha, haklı da yani bu kadar da artık çocuğunu düşünmezsen, yani partilerde martilerde gezen, ya işte ne diyeyim, eleştirmek de istemiyorum. Yani genç de bir kadın, hele de Seren Serengil gibi eleştirmek hiç istemiyorum ama e, yaptığı şık değil, doğru değil. Yani sen bir annesin her şeyden önce. Bak ben her zaman Gülşen için de söylerken tek başınıza olduğunuz zaman, bir tek kendinizle ilgili sorumluluğunuz olduğunda belki daha özgürce hareket edebilirsiniz. Ama dünyaya bir evlat getiriyorsanız onu düşünmek zorundasınız. Her hareketinizle, her davranışınızla ona yansıyacağını, onun psikolojisini, onun ruh sağlığını etkileyeceğini düşünmek zorundasınız ki şimdi çocuklar artık yedi sekiz yaşından sonra t-, t-, internetten alamazsınız. Bir şekilde önüne denk gelebilir, görebilir, üzülebilir. Ne? yedi sekiz yaşına kadar çocukların psikolojisi çok önemli. Ailedeki her türlü şeyden etkileniyor. Onun geleceğini korkunç bir şekilde etkileyebilir. Ee, bu Mısırlı milyarder sevgilisi Medo mudur nedir? Buna yaramadı bu. Bununla takıldıktan sonra bir şirazeden kaydı bu kadın. Küsmüşlerdi, ayrılmışlardı, tekrar barıştılar. Ama e, bakın ben konuyu nasıl eleştiriyorum? Diyorum ki ya yapmasaydın, kızın var, evladın var, bu adam sana yaramadı, bu olmasaydı falan gibisinden eleştiriyorum değil mi? Bir de şimdi Seren Serengil'i nasıl eleştirdiğine bakalım. Yani bu kadının güzel kadınlara alerjisi var arkadaşlar. Aynı Gülben'de olduğu gibi, Şeyma Subaşı'nda olduğu gibi var onun birkaç tane böyle sevmediği. Bu kadın Hadise, Hadise'yi de bakın sevmiyor. Yok onun ailesi işte nereden geldiğine bakacaksın. Böyle bir aile takıntısı var. Sanki kendisi Buckingham Sarayı'nda doğdu. Herkesin böyle bir ailesine bakacaksın da geçtik geçeceksin anacığım, bir kadın kendini yetiştiriyorsa ailesi ailesi hikaye.
Bunda böyle bir kompleks var. Başarılı ya da ne bileyim e, güzel kadınlara ya da tırmalayarak başarı edinmiş kadınlara böyle bir gıcıklığı var. Hep böyle bir yok o torpilli. Ay torpilin babası bir kere e, sana yapıldı. Senin gibi affedersin osuruktan teyyare bir sesin şarkıcı olma imkanı var mı diye senin baban Öztürk Serengil olmasaydı. Herkese böyle bir çamur atıyor. Torpilli oldu. Yok o işte orayı e, yaşlılar yurdundan doldurdu. Parasını kendi ödedi. Sürekli bir bok atıyor herkese. Ulan sen torpilin tillağı sana yapıldı. Sen az solist olabilecek bir ne yeteneğin vardı, ne sesin vardı. Hala da iddia ediyorum senin magazincilik yapacak bir vizyonun da yok. Böyle mahalle karısı gibi böyle ama havalı görünen, böyle kendini bir şey zanneden bir kadın. Ay yani böyle insanları eleştirirken o kadar böyle tepeden böyle bir kendiyle mukayese ediyor. Böyle bir kendini böyle bir havalarda o kadar kendini beğenmiş bencil ki. Bir hem cinsini eleştirirken son derece acımasız oluyor. Kadın ayrılıyor, el çakışıyor şeyle. Ama bir de diyor ki biz söyledik. İlk biz, biz bulduk. Allah'ım ya Rabbim, kadın ilk ilk diye diye ölecek. Ee, Şeyma Subaşı'na da yok işte kutuyu açsaydın da keşke Samsun'a gitseydin de bilmem işte Acun'un da başını yaktın, yuvasını yıktın. Acun o yuvayı yıkmak, yıkmaya melliymiş. Şeyma Subaşı olmasaydı Meyma Subaşı olurdu. Acun, sanki Acun şey kandırılmaya müsait beş yaşında çocuk da Şeyma Subaşı da geldi karısının elinden aldı. Ya bu ne zavallı bir düşünce. Eğer Acun zaten parayı bulmuş, parayı bulan her erkek ilk önce ya arabasını ya karısını değiştirir <laughs> hayatım. Bu bir gerçek. O yüzden o adam yani Şeyma olmazdı da Meyma olurdu. E şimdi de var yine on yedi on sekiz yaşında genç sevgilisi. Yani bunu niye aldı o zaman? Bu da mı yuva? Yani o yüzden sizin böyle bakış açınızda var bir yanlışlık. Ee, sen desene Şeyma Subaşı çok güzel kadın geldi, bir televizyon patronunu kaptı, ben de fesatlanıyorum demiyor da ondan sonra yok onun ailesine Samsun demiş oraya işte bunlar parayı sonradan gördü de bilmem şudur da burada bir aşağılıyor böyle. Ayol bir şey söyleyeceğim, sen e, saraydan gelmedin, kimseyi yargılayamazsın, ailesiyle ya da e, geçmişiyle yargılayamazsın ya. Ne saçma bir düşünce yapısına sahip bu kadına bindiriyor böyle bir. Neyse bunu da bir sevmedi. Bence fesat kıskanıyor. Ee, Acun'la işte bir medya patronuyla beraber oldu diye bu kız nasıl olur diye hazmedemedi bence bu. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Seren Serengil eskaza bir medya patronu buna aşık olsaydı, bu bir medya patronuyla beraber olsaydı ilk önce o kanaldakileri sopayla döverdi. Sonra da emin olun, yemin ediyorum ekranlardan bizi döverdi sopayla. Buna bu fırsat verilse. O kadar şımarırdı bu kadın. Allah da biliyor. Ee, buna bir bok nasip etmediği gibi böyle kendince başarılı olduğu zannediyor. Ne başarısı var Seren Serengil'in Allah aşkına? Ve işte Beyaz T V'de en son bir gider ayak son şeyini oynuyor, kozlarını oynuyor diye düşünüyorum.
E, durmadan Gülben Ergen'e işte yok onu ben yaptım, ben ettim. Bir şey var ki oldu. Herkesin başarısını böyle küçümsemekle başarılı olunmaz. Böyle başarılı kadınlara bir alerjisi var bu Seren Serengil'in. Ve ona tavsiyem e, Şeyma Subaşı ile ilgili bu böyle ha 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 hi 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 açıklamalarda bulunuyor. Görüntüsünü üstüne böyle gıcık gıcık kendini bitirdin, hayatını bitirdin gibi bir hemcinsine laflar söylüyor. Bir anne olduğunu unutma onun. O bir hata yaptı ama sen de onun hatasından beslenme. Doktor, profesör e, Arif Verimli Hoca, e, psikiyatrist demiş ki, e, güzel de bir açıklama yapmış bu Seren Serengil'in e, laflarının üzerine. Madde kullanımı, nefret kusma, oh olsun deme, e, alay etme, tiksinme ya da destekleme konusu değildir. Madde kullanımı, e, madde kullanımı bozukluğu ve madde bağımlılığı bir beyin hastalığıdır. Etik ve bilimsel olarak kişiyi ne kadar sevmesek de e, kullanım anındaki videosunu paylaşmak kesinlikle risklidir ve iyi değildir demeye getirmiş. İyi bir ruh hali değildir diye. Yani e, eleştirebilirsin ama bu görüntüler üzerinden bu kadına vurun abalıya yapmanı son derece yanlış buluyorum. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben bir e, tespitte bulunacağım. Bunun bir psikolojik rahatsızlık olduğunu düşünüyorum. Başkalarının başarılarından rahatsız olan kadınlara ne denir sizce? Yani inanılır gibi değil. Bu kadına bir husumeti var ya, gencecik bir kız, niye bundan uğraşıyorsun? Sen ondan beter hızlı yaşadın. Şimdi e, Şeyma Subaşı'na laf ediyor da kendi gençliğinde huu, onun akranları bilir ne hızlı e, yaşadı. Yani bu kadını yıpratıyorlar niyeyse. E, biraz da e, fenomen bir kadın yani, beğeniliyor, takip ediliyor hayatı herkes tarafından. Ama ben üzüldüm. Bir evladı var. Onun da bir açıklaması olmuş. Ona bakıyorum şimdi. Ee, Şeyma e, sosyal medyasında oldukça ilginç açıklamalarda bulunmuş. Kendi hakkında yazılan şeylerden dolayı sanırım. Ee, hiçbir çiçek başka bir yerde olmak için acele etmiyor. Hiçbir dalga vaktinden önce kıyıya doğru ilerlemez gibi ifadeler kullanmış. Ne demek istediğini ben anlayamadım. Kızım hatalısın, yanlışsın, milletin eline malzeme veriyorsun. Bir doğum gününde bir kalabalık ortamda böyle bir görüntü vermen bence yanlıştı. Ee, kullanman da yanlış ama madem kullanıyorsun bunu ne bileyim en özel anında, madem hani böyle bir alışkanlığın bile varsa ki o da kullanıyor arkadaşlar yani. Şimdi Şeyma'ya gelene kadar sanki Acun kullanmıyor mu? Ha, büyük konuşmayayım da.
Belki de Şeyma'yı Acun alıştırdı, ne malum. <laughs> Yani kız toydu, on yedi yaşında Acun'la evlendi. Toy bir kızdı yani. Baksan şey Şeyma Acun'u kandırdı. Ayol toy gencecik kızdı, kandırdıysa birisi Acun onu kandırmıştır. Parasıyla, şöhretiyle diye düşünüyorum. Evet, yani bu Şeyma Subaşı ile ilgili daha biz çok şey duyarız diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Hadise, Hadise çok konuşuluyor biliyorsunuz. E, ayrılık kararı aldı, boşanmak istediği için. Yalnız benim gene anlamadığım bir şey. Tamam, birliktelik kadar boşanmak da doğal bir süreç olabilir. İnsanlar anlaşamadığı zaman ayrılabilirler. Ama e, bu Mehmet Dinçerleri yıpratmak adına e, Kerimcan Durmaz'la olan eski görüntülerini çıkarıyorlar. Adama eşcinsellikle suçlamaya başladılar. Çarpık ilişki yaşıyor diyorlar. Yani bu karalama kampanyasına ne gerek var? Niçin bu kadar kırıcı ve yaralayıcı oluyorlar? İlk biz, ilk biz diyerekten bu iki magazin var ya, işte onlar böyle e, hele o Bircan e, işte e, şeye bizim e, Mehmet Dinçerler'in babası demiş ki bizim aileye yakışmaz falan. Kendisi de dostuna kahve zincirleri dükkanı açtı. Heh diyerekten. Ya hadi diyelim Hadise ünlü. Hadise'nin kayın babası ünlü değil. E, niye kayınbabasıyla ilgili, Mehmet Dinçerler'in babasıyla ilgili bu kadar zalimce konuşuyorsunuz? Yok dostuna onu aldı bunu aldı diyorsunuz. Veya niye Mehmet Dinçerler'in e, ne bileyim hadiseden önce bir eğlence yerinde, ya olabilir ya Kerimcan Durmaz'ın normal arkadaşı olamaz mı yani? Hayır, eşcinsel de olabilir. E, tercihlerinden dolayı yargılayamazsınız, evlili, evliliğini sorgulayamazsınız. Bu bence suç olmalı. Yani ben anlam veremiyorum. Ha, ayrılıklarını konuşabilirsin, ünlü bir kadın. Tamam ama yani niye ayrıldığı adama bu kadar, adam zaten baş edemedi herhalde ki bu haberlerle sosyal medyasını kapatıvermiş artık. E çünkü oradan her buldukları resmi, her bir şeyi malzeme olarak kullanacaklar aleyhinde çocuğun. Bakalım, e, ben gerçekten e, artık intikam ve hırsla yapıldığını düşünüyorum şeyin. Bu magazin programlarının e, hiç ayarları yok. Kantarın topuzu biraz fazla kaçıyor. Ve ben de e, daha çok e, eleştirdikleri kişilerden çok onların eleştirme biçimini eleştiriyorum arkadaşlar. Bir bunları çek etmek gerekiyor yani. E, dediğim gibi yani bir insanı bu kadar karalamak, cinsel kimliği, yönelimi veya öyle çok şey için söylemiyorum. Mehmet Dinçer için ben o iddiada bulunmuyorum ama olsa bile diyoruz. Yani buralardan yaralamaya çalışmak veya arkadaşlarıyla yaralamaya çalışmak çok saçma geliyor bana yani. Bunlar çok il-, ilkel. Gerçekten çok ilkel. Aklı başında insanlar bu tarz konuları E, eleştirmez diye düşünüyorum. E, bir de hemen kısacık şuna da değinmek istiyorum. Bu yirmi dört Eylül'de ne olacak diye yine bu, bu gündeme geldi. Bu meşhur Simpsonlar e, çizgi filminin altı Ocak iki bin on üç tarihli yayınlanan bölümünde arkadaşlar böyle uzaydan bir göktaşı, bir kaya parçasının üzerinde dünyaya gelen zombiler var ve bir frekans patlaması, bir böyle büyük bir patlama, işte bir elektrik kesintisi diyebilirsiniz. Hani ara ara diyorlar ya şu tarihte elektrik kesilecek frekanslarla, işte ne bileyim hiçbir yerde hiçbir elektronik cihaz çalışmayacak. Onu ima eder bir şekilde yine korku salıyorlar. Ee, ilginç olanı ise e, bir Alman milletvekilinin de e, demiş ki yirmi dört Eylül'de herkes neredeyse hatırlayacağı bir gün olacak gibi bir açıklamada bulunmuş, bir videosu var. Yani herkes o günü nerede olduğunu hatırlayacak gibisinden. Yine Allah korusun böyle bir ne olacak yani, bıktık zaten, savaştır, sürekliliktir, kıtlıktır, yok işte pandemi yeniden gelecek gibi bu felaket tellallarının bu açıklamaları doğru mu değil mi bilmiyorum ama YouTube'da gördüm, ilgimi çekti. Gene böyle bir haber var. Gene stoklayın diye. Ay o stokçular ne oldu acaba? Koli koli. Ben de yaptım bir ara bisküviler, çikolatalar. Allah'tan bozulacak şeyler değildi benimkiler. Yani ne bileyim, siz ne diyorsunuz bu konular hakkında? Gene bir şey mi olacak? Şurada da bir şey kalmadı. yirmi dört Eylül'de ne olacak acaba? Yani merak ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Sibel Can. Sibel Can'ı çok seviyorum biliyorsunuz, benim sevdiğim sanatçılardan. Sibel Can kayınvalide oluyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz üç tane evladı var. Emir Aksüt, Engin Can Ural, Melisa Ural. Engin Can Ural ile Merve Kaya diye kız arkadaşı iki, ge- iki gece üç gün sürecek düğün hazırlıklarına e, başlamışlar. Sibel Can düğünün eğlence kısmını üstlenmiş. sekiz Ekim'de Bodrum'da evleneceklermiş. Allah mutlu etsin. iki yüz kişilik bir düğün olacakmış. Ee, eminim çok heyecanlıdır e, Sibel Can. Kızı Melisa da bir süredir Alaaddin Kadayıfçı, Kadayıfçıoğlu ile aşk yaşıyor. Ee, yazın e, tatil görüntüleri falan gündeme gelmişti. Kimse bu Alaaddin Kadayıfçıoğlu. E, Hülya Avşar'ın kızı Zehra Çilingiroğlu'yla da takılmış. Genç de bir annesi var. E, Alaaddin Kadayıfçıoğlu'nun böyle sarışın, sosyetik belli güzel bir kadın. E, çocuk hızlı yani, hızlı playboy olacak. Bakalım Melisa ile evlenecekler mi? E, muhtemelen e, Melisa'dan da sevindirici bir haber bekliyoruz. Hakan Ural'la biliyorsunuz Sibel Can, ay görüyor musun, otuz yaşında çocukları oldu. Bir zamanlar e, bebektiler. E, işte Sibel Can bile dönemin en güzel kadını bile kayınvalide oluyor. Güzel bir kayınvalide olacağına inanıyorum ben Sibel Can'ın. E, Sibel Can çok naif, çok böyle e, tatlı bir e, kadın. E, o yüzden e, Allah mutlu etsin e, Engin Can Ural'ı. E, bir ömür mutluluklar diliyoruz. Güzel bir düğün olacak. Bakalım ona dair de e, neler göreceğiz arkadaşlar. Evet, bugün konularım bunlardı. Umarım sohbetimden keyif almışsınızdır arkadaşlar. Beni e, e, birilerine benzetiyor sürekli e, takipçilerim. Ondan sonra mutlu oluyorum hayatım. Ben Sevda Giray'ım ayol, bana benziyorum. Ee, güzel güzel yorumlar alıyorum. Yorumlarınızı e, çok severek okuyorum. E, ne güzel şeyler yazıyorsunuz. Bazen duygulanıyorum. E, çok samimi geliyor. Ay, yani o kadar buradan bir aile gibi olmuşuz ki arkadaşlar. Arkadaki camdaki oraya bir tül tak daha sıcak olur diyenler, salonda e, oturarak çek diyenler, fikirler verenler, öneriler verenler, işte e, saç bakımı yap, yemek yap. Yani beni teşvik ediyorsunuz sürekli bir şeyler yapmam konusunda. Ee, biraz tembelim sanırım aslında. Ee, bugün çok güzeldi hava. Ee, bir Suadiye gezisi yapmak istiyorum. Kadıköy gezisi yapmak istiyorum. Benim gözümden İstanbul'u görmenizi sevdiğim yerlerde e, yine böyle hoş sohbet ederek çekimler, e, gezi vlogları çekmek istiyorum aslında. Ee, ne bileyim, umarım sıkmıyorumdur. Yemek yapmak istiyorum. Yani bir şekilde hayatınızda sizlerle olmak istiyorum arkadaşlar. Yine e, bu güzel e, yorumlara devam ederseniz, önerilerinizi, fikirlerinizi yazarsanız hepsini inanın e, okuyorum. Bazılarına cevap da veriyorum. Kötü ya da iyi mesajlarınızı eksik etmeyin anacığım. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Sevoşunuz sizleri çok seviyor.